Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'nin yeni bir bölümü ile karşınızdayız. Bugünkü çizim konumuz Siyonist işgal rejiminin Gazze'ye saldırısı sonucu Batı medyasının ikiyüzlülüğünü ele alacağız. Yine sizler de ekranları başında bizlere eşlik edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle kağıdımızı 4 eşit parçaya bölüyoruz. Daha sonra bir yer düzlemini belirliyoruz. Yani özellikle yarısından daha aşağısında olma şartıyla bugünkü karikatürümüzde şu açıdan şöyle bir yer düzlemini çiziyoruz. Biraz daha aşağıda yapabiliriz. Şu noktada bir kamera yapacağız. Özellikle tripodlu bir kamera. Yani 3 ayağı olacak. Tabii bu kamerayı bir benzetmeyle örneğin boynunda bir ip olacak ve bu ipin bu basının kimin güdümünde olduğunu yansıtacağız. Şöyle arka tarafta ise bir Gazze şehrini yapacağız. Ve bu Gazze'ye Siyonist işgal rejiminden yağan bombalar olacak. Şu tarafta ise yine belki de Filistin tarafında kendini savunma amacıyla, direnme amacıyla atılmış bir füzenin, aslında küçük bir füzenin yerde saplamış, çakılmış bir şekilde ama basının, buradaki kameranın sadece burayı görmeyi ifade etmeye çalışacağız. Sanki arka tarafta hiçbir şey olmuyormuş gibi. Ve bu basının da yine dediğimiz gibi iplerinin aslında burada bir el yapacağız. Ve bu ipi tutan yine işgal rejimi, işte Amerika, Avrupa gibi harita, daha doğrusu bayraklar yapacağız. Şimdi başlayalım. Şurada kameranın olduğu kısım. Şurada küçük bir şöyle bir füze olsun. Yere çakılmış.
Şurada şöyle ip bu taraftan şöyle uzanıyor ve şurada bir el tarafından tutuluyor. Şöyle şu büyüklükte olabilir. Çünkü bu elin aynı zamanda şöyle kolunun da yarısı görünmesi gerekiyor. Şu noktada bir Gazze haritası şeklinde Gazze şehrini yapacağız. Şuraya bombalar yağmakta ve şu şehir ise şöyle kan gölüne dönmüş bir şekilde olacak. Şimdi biraz daha detaylandıralım. İsterseniz kameradan başlayalım. Şöyle biraz daha detaylı çizmeye çalışıyoruz. Tabii yine kurşun kalemle başlıyoruz. Çünkü hata payı ve yani hata payını kabul ediyor. Aynı zamanda doğru çizgiyi bulmak için şöyle bol çizgilerle öncelikle eskizimizi yapıyoruz. Daha sonra daha siyah bir kalemle, daha mürekkep bir kalemle veya bir boya ile üstünden geçeceğiz.
Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün Siyonist işgal rejiminin Gazze saldırısına karşı Batı basınının iki yüzlülüğünü ele aldık. Yeni bir programda yeni bir konu ile karşınızda olmak ümidiyle Allah'a emanet olun.